Arkadaşlar herkese selamlar. İrlanda'dan güneşli bir günden tekrar merhabalar. Ben Fatih Mehmet. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün İrlanda'da Saint Patrick isimli önemli bir gün var. O kutlanacak. Saint Patrick e, İrlanda'yı Budistlerden ve paganlardan kurtardık, kurtardıklarına inandıkları birisi olarak geçiyor. Romanya'dan getirilmiş bir cüce olarak geçiyormuş. Aslında biraz uydurma bir gün gibi <laughs> geldi bize ama e, bakalım nasıl olacak. Şimdi onun kutlamasının olduğu yerlere, merkeze doğru ilerliyoruz. Gördüklerimizi ve bildiklerimizi e, şimdi sizlerle paylaşacağız. Kan- takipte kalmaya devam edin. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Arkadaşlar normalde İrlandalılar böyle günleri gerçekten çok coşkulu kutluyorlar. Dışarısı tıklım tıklım oluyor. Bugün e, yine Covid'in de olması sebebiyle çok kişi dışarıda değil. Dün bazı hazırlıklar vardı. Onları da gördük. E, onlar nasıl oldu? Hani onların sonucu nasıl olacak? Onu da ben de merak içindeydim. Şu ana kadar gördüğüm kadarıyla daha yürüyoruz. Çok fazla bir e, hazırlık veya dışarıda olan insan söz konusu değil. Belki de ilerleyen saatlerde sayı artacaktır, bilmiyorum. Tabii nasıl olacak, hükümet buna nasıl izin verdi? Bunun da ayrıntılarını tek tek öğreneceğim. Şu ana kadar insanlar normal hayatlarına devam ediyorlar gibi görünüyor. Ee, ben de şöyle hem de size biraz da gezmiş olduğum, görmüş olduğum yerleri de göstermek istiyorum. Görüyorsunuz dışarısı gayet boş ve e, tenha. Bakalım merkez tarafı nasıl olacak? Arkadaşlar şimdi merkeze geldik. Ee, burada olan görevlilerle falan da konuştum. Maalesef o zamanlarda çekim almamız biliyorsunuz yasak. Ee, tamamıyla şu andaki eğlenceler iptal. Bunu üzülerek de tabii size belirtiyorum. Ben işin açığı bugün biraz daha böyle dünkü hazırlıkları görünce bazı şeyler olabileceğini düşünmüştüm. Fakat şu anda tüm hazırlıkların iptal olduğunu, e, ta- tamamıyla yasak olduğunu, böyle bir girişime bile e, teşebbüs edilirse ağır cezaların olduğu söylendi. Biz de madem dışarı çıkmışız en azından güzel yerlere, güzel parklara gidelim dedik. Kısmet olursa bu, bu güzel kutlamayı artık veya tatili, bayramı artık ne derseniz e, sizlerle paylaşacağım. Burada şu anda insanlar evet yine o şey havasını bekliyorlar. Yani Covid'in havası çok açık ve net ortada. Bakın arkada mesela şöyle güzel bir park var. Bir de hafta içi olmasından dolayı da tabii çok insan yok ama ya yine de e, insanların yüzünde bir burukluğu görüyorum. Yapacak bir şey yok. Güzel parkları şimdi gezeceğiz. Şimdi orada bir, birkaç size paylaşımda bulunacağım. Bir de bazı öğrendiğim şeyler var, onları paylaşacağım. Arkadaşlar resmi kutlama kesinlikle yok. Fakat insanlar özellikle bugün de güneşli olmasını bir fırsat belleyip hep beraber toplanmışlar. Görüyorsunuz şu anda şöyle etrafı da sizlere göstereyim. Hani ben sordum burada, hani bir resmi kutlama olmayacaktı. Bu kadar insan ne yapıyor burada diye. Hani gene de günün anlam ve önemini de kaybetmeden biraz da e, Günün anlam ve önemini de kaybetmeden biraz da şey yapmak istiyorlar. Hani bugünü değerlendirmek istiyorlar. Çünkü, e, İrlanda'da çünkü İrlanda'da çok fazla biliyorsunuz güneş göremiyorsunuz. Yine hafif bir rüzgar var. Belki sizi rahatsız ediyor olabilir, bilmiyorum. E, bugünü o şekilde değerlendiriyorlar. Gayet sayı fazla. Gitgide de artıyor. Ben geldiğimde bu kadar kişi yoktu ama şu anda parkın bu kısmı gerçekten fazlasıyla dolu. Yine dediğim gibi maske takan sayısı eğer burada bin kişi varsa söyleyeyim size iki veya üçtür. Çok fazla yok. E, haliyle ben de şu anda takmıyorum ama kimseye de yakın olmamaya çalışıyorum. Buradaki vaka sayıları hakkında da size hemen birkaç bilgi vereyim. Burada vaka sayılarını devlet bir iki gündür sıfır açıklıyor. Gerçekten vaka olmadığı söyleniyor. Ee, sadece onlar hani bizim vaka olarak değerlendirdiğimizde bizim Türkiye'de şöyle yapılıyor. Bugün yeni işte üç yüz vaka, beş yüz vaka olarak söyleniyordu. Buradaki vaka sayısı ise mesela on gündür hasta olan insanlar var. iki yüz kişi on gündür hasta, üç yüz kişi on gündür hasta. Evet, bunlar hasta deniliyor. O, o sayıyı da mesela üç yüzü üç yüz olarak sayıyor. Onlar iyileşene kadar kesinlikle vaka sayısı düştü demiyorlar. Ama yeni hani new cases şu anda yok. İnsanlar da biraz da bunun gazına gelmiş durumdalar. Ee, burası görünen o ki Nisan beşte açılacak gibi duruyor. Çünkü insanlar baya baya bunalmış. Burada birkaç kişiyle görüşüyoruz. Tabii onlarla şu anda görüşürken kayıt almam mümkün değil. Yasak öncelikle. Ee, bir de Covid zamanı çok da samimi olmak kimse istemiyor ama böyle uzaktan, yani burada yaşayan arkadaşlarımızla görüştüğümüz kadarıyla burada bayağı bir e, insanlar sıkılmış durumdalar. Bu sıkıntılarında e, işte böyle güzel fırsatlar bulunca hemen değerlendiriyorlar. E, mecbur yani, öbür türlüsünde e, burada esnafın da çok dayanacak gücü kalmamış. Tabii bunlar destek alınıyor aslında. Bayağı bir işsizlik maaşı tarzı şeyler alıyorlar. Ama e, gene de insanoğlu bir yerden sonra sıkılıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar şu anda kalabalık bir ortam. Yine gösterebildiğim kadar size göstermeye çalışacağım. Ee, Nisan'da burasının açılması bekleniyor ama Haziran'da olabilir diyorlar. Şu anda ben de işin açığı ne desem yalancı durumuna düşmek de istemiyorum ama benim de gönlümdeki beklenti o. Çünkü bir an önce burasının açılması gerekiyor. Sıkıcı bir ortam oluyor. Sadece e, okul veya bu tür yerlere gitmek insanı sarmıyor tabii ister istemez. Bir de burada dikkat etmeniz gereken şeyler arkadaşlar, burada martılar. Martılar gerçekten <laughs> arsız derecede diyebilirim. Elinizdeki yemeği alıp kaçıyorlar. Ee, bildiğiniz sizi oturduğunuz yerden kalkmaya zorluyorlar. Kendi yaşam alanlarını asla e, ihlal ettirmiyorlar. Ve ek olarak da şu anda bulunduğumuz parkta arkadaşlar bir tuvalet anlayışı yok. Bildiğiniz hani Türkiye'de deriz ya, çalı çırpı ne bulurlarsa, <laughs> çalıya çırpıya ne bulurlarsa kenarlara köşelere kaçıp kaçıp tuvalet, tuvalet ihtiyaçlarını gideriyorlar. O da ayrı bir ilginç noktası. Şu ana kadar gördüklerim bu. Önemli bir gün olarak videoya başladık. Ama şu anda bugünü sadece gayri resmi olarak kutluyorlar. Onun haricinde bir kutlama asla söz konusu değil. Ee, polis sadece uzaktan, hani çok yakın olmamak, yani biraz mesafeyi korumanızı rica ediyor. Öbür türlüsü çok karışmıyor. Şu an insanlar gayet böyle bir bayram havasına takılıyorlar.
Arkadaşlar videonun başında çok kişi olmadığını söyledim ama burası bugün gerçekten fazlasıyla kişiyi kabul etti. Park şu anda tıklım tıklım dolu. Yani her türlü eğlenceyi yapıyorlar şu anda. Evet, bugün bayramı kutladılar diyebilirim. Şu ana kadar size paylaşacaklarım bu kadar. Bugün güneşli bir gün olması ve bayram olmasından dolayı insanlar gerçekten fazla, bakın arkada görüyorsunuz zaten. Yine bu tür günlerde size paylaşım yapmaya çalışacağım. Beğenilerinizi ve desteklerinizi bekliyorum. Çok sağ olun. Bay bay.